Evet arkadaşlar, size yeni silikonlar göstereceğim. Şöyle Tav marka atölye sahtenin silikonları. E, orak kuyruklar. Şunlar kırk iki milim. E, çok güzel renkler var. Şu boyları elli iki milimlik. Renkler güzel. U V hepsi. İki modelinde de evet şu ikisi. Bakın bunlar da glow'lu. E, çok güzel orak kuyruklar. Ben de bugün e, bunları deneyeceğim. E, bunları getirdik. Yerli üretim. Kopmaz plastik ve yüzme özelliği var bu silikonların. Motor Oil flash rengini deniyorum. sıfır nokta sekiz gram jiketle. Yosunlu kayalık bir mera. İnşallah takmayız. Takmamak için sıfır nokta sekiz grama indim. beş altı metre derinlik var ilk attığım yerde. Surniye Alfaji sıfır nokta altı beş gram atarlı kamış. Seahorse Apex binlik makine. Üzerinde de Mamoi'nin sıfır üç B'lik ipi var. İndik mi indik. Aldık. Bana doğru yüzüyor. <laughs> Evet. Ufacık bir balık geldi. Şöyle gösteriyorum. Ve bunu geri salıyorum. Silikonu da tekrar göstereyim arkadaşlar. Buradan Atölye Sahte'ye tekrardan teşekkür ediyorum.